Ay çok şey gözüküyorum şu anda. Ama yapabileceğim bir şey yok. Çok sıcak. <clears throat> İnanılmaz sıcak. İnanılmaz. Ay saçım ne güzel kokuyor.
She just let me know, but ain't show no fish. It ain't safe out here, but she's still gonna hold on. It ain't safe out here, but she doesn't run.
Selam. Herkese merhaba. Ee, bugün bitenler videosu çekeceğim. Haziran ayı bitenler videom olacak. Aslında e, Temmuz'da çekiyorum ama Haziran başlığı altında sisteme yükleyeceğim. Yani YouTube'a yükleyeceğim. Çünkü e, biliyorsunuz bitenler videosunu dönemsel çekmek istiyorum. Her üç ayda bir bir video çekmek istiyorum. E, ilk videom altı kaç beş aylıktı sanırım. beş aylık bir bitenler videosu olduğu için ikinci videomda bu şekilde bir erteleme oluştu. İnşallah üçüncü videoda bu erteleme olmayacak. Çünkü aslında o da bir yani iki buçuk aylık bir süreye tekabül edecek. Ee, dediğim gibi aslında o da iki buçuk aylık bir süreye tekabül edecek. Ama olsun, sıkıntı değil. Benim için kanaldaki hmm, periyodik sistem önemli olan. Şimdi başlayacağım. Ama şimdi bitenler kutumuzu açalım. Bu arada böyle bir kutu yaptım. Her bitenler videosunda kutu değiştiriyorum. Çünkü çünkü oluşturamadım daha düzenimi. Şöyle bir bitenler videom var. Bu video beş dakika sürebilir. Çünkü gerçekten hani bir buçuk aylık bir bitenler söz konusu. Hmm, nereden başlayalım? Şu Sisso'nun Sir Ağda bantları. Hassas ciltler için olan ve yüz bölgesi için olan. Of, ben galiba bu videoyu çekemeyeceğim. Of. Sisso'nun bu Sir Ağda bantlarını yüzümde e, kullandım. Bıyık ve kaş altı, kaş üstü, yani kaş çevresi için ve bıyık bölgesi için kullandım. Diğer bölgelerimi almıyorum. Memnun kaldım. Güzel. E, yani almadan önce pudralama yaparsanız daha etkili sonuç elde ediyorsunuz. Ama pudralama yapmadan hani temiz bir cilt üzerine direkt uygulansa bazen tek tük kalabiliyor. O e, ama tabii ki o kılın uzunluğuna bağlı da olabilir. Alınabilir, alınmayabilir. Bilmiyorum, şu an deneme aşamasındayım. Öncesinde normalde normal uzun ağda bantlarını keserek kullanıyordum.
Onlarla da güzel oluyordu. Hassas ciltli olduğum için tabii ki de hep hassas olanı tercih ediyorum. yirmi adet ağda bandı varmış. dört temizleme, dört tane de temizleme mendili bulunuyormuş içinde. Daha fazla ne söylenir bilmiyorum bunun hakkında. Çok sıcak. Ağda bantları hakkında söyleyeceklerim bu kadardı. Bir daha da alabilirim. Rabbim sabır ver. Sonra vücut peelingi. Bunu e, Gratis'ten almış olmam lazım. Gratis veya Rossmann'da ama Gratis muhtemelen. E, doğal vücut peelingi. C vitamini destekli. Ya ben bunu yanlış kullandım sanırım. Duşa girdiğimde ıslak tenimin üzerinde zaten bacaklarıma yaptım. Ee, ıslak tenimin üzerinde yaptım ve bu sabun gibi kayarak gitti. Hiç peeling etkisini gözlemleyemedim. Birkaç kez e, kuru bacaklarıma da yaptım. Yani duşa girmeden önce yaptım. O zaman da pek bir temizleme etkisini göremedim. C vitamini destekli. Yani parlatma etkisini de göremedim. Temizlemeyi göremediysem parlatmayı da hiç görmedim. Bir daha da almam muhtemelen. Kendi içtiğim kahvenin telvesini peeling yaptığımda daha fazla sonuç alıyorum. Daha verimli oluyor kahvenin peelingi. Bu da şekerli vesaire, hani C vitamini destekli diye merak ederek almıştım ama istediğim sonucu alamadım. Demem o ki e, performansı beklentimi karşılamadı. Belki bir kez daha alıp tekrar deneyebilirim. Çünkü seviyorum böyle antin kuntin şeyleri. Zaten e, yüksek fiyatlı bir ürün de değildi yanlış hatırlamıyorsam. Diğer ürünüm Celenes'in şu e, termal yüz yıkama jeli. Bunları çok seviyorum. Şu anda yine bir tane daha kullanıyorum. Pembe olanı. Bu da çok güzel. Kuru ve hassas ciltler için olanı aldım. Güzel. Bunları çok aslında e, köpürterek güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Bu jeller için bir e, nasıl desem bir dipnot var bence. Çok yoğun bir jel. Yani bunu ıslak elinizle güzel bir şekilde böyle hani beş on saniye köpürttükten sonra yüzünüzü yıkadığınızda çok güzel temizliyor. Ama elde köpürtme işlemini yapmadan jeli direkt yüzünüze uyguladığınızda o temizleme etkisini gözlemleyemiyorsunuz. Yani ben öyle gördüm.
Diğer bir ürünüm <laughs> Pantene Argan Özlü Yağ. Bunu çok sevdim. Çünkü duştan sonra <laughs> desem kendime gideyim birazcık su şey içeyim. Bunun duştan çıktıktan sonra saçımın elektriğini alması, kolay taranması ve beslemesi için her halükarda bu ne ya? Birisi halı dövüyor. Sabır yarabbim. Neyse. Bu besleme yağını, yani besleme yağı, saç bakım yağını duştan çıktıktan sonra saçımın elektriğini alması, kolay taranması, beslemesi gibi birçok amaçla kullandım. Güzel etkisini aldım. Hızlı uzattığını düşünüyorum. Yani en azından uzamaya etkisi olduğunu düşünüyorum. Hmm, yani ne söyleyebilirim bunun hakkında daha başka? Herkesin kullandığı yağlardan biri bence bu da. Çok da güzel kokuyor. Ben bu şişeleri bittikten sonra aslında normalde saç maskelerimi koyuyordum içine. Yani fazla yapıp istemsizce fazla oluyordu. Gerçekten bilerek fazla yaptığım bir şey de değildi. Ama fazla olan saç maskelerimi saklamak amacıyla da şişeleri kullanıyordum. Yani e, güzel ürün bence. Sürekli de alınabilir. Stoklanabilir. Kokusu da çok güzel. elli defa da kokladım. Ama gerçekten güzel. E, bu arada e, sosyal medyada şu anda bir furya var. Bu yağların saça zarar verdiği konusunda. Bu kadar süredir övüyordunuz, övüyordunuz. Sonra neden bir anda bu zararlı dendi? Sonra araştırdım. Sebebi de neymiş? İşte e, saçınızı ısıyla şekillendirdiğinizde bu yağ saçınızın daha fazla yanmasına sebep oluyormuş. Bir şeyi kötülemek için hiçbir şey bulamadınız diyor insan. E, tabii ki de dikkat etmek gerekir yani. Bu arada zaten saçına o ısıyı uygulayan kişi saçının yıpranmasını göze almıştır. Koruyucu sütler, spreyler var. Elbette bir yöntemi bulunur. Bence o sebeple e, kullanmanızı engelleyecek bir şey değil. Güzel bence, kullanılır ya. Ben devam edeyim. Ben zaten çok fazla da şekillendirici kullanmıyorum. Böyle canım süslenmek ister, o zaman kullanıyorum. Veya işte dışarı çıkarken bazen ya da Özel bir gün olur. O zaman kullanıyorum. Benim için bir sakıncası yok. Şöyle e, bitmeyen ama vadesi çoktan dört yıl kadar çoktan dolmuş olan bir ürün var. Gül suyu. Abı Gül. Abı Gül diye bir marka. Gül suyu yüzde yüz geleneksel yöntemler kullanılarak damıtılmış. Bunu ben e, tonik olarak kullanacaktım. E, dolaptan çıkardım. Yüzüme sürdüm pamukla. Sonra yüzümün şu bıyık bölgelerimi yakmaya başladı. Sonra son kullanma tarihine baktım ve görmez olaydım. Son kullanma tarihi kaç biliyor musunuz? Ee, üçüncü ayın sekizi iki bin yirmi. Yani dört yıl geçmiş. Hatta dört buçuk yıl geçmiş. Ben de direkt bunu attım. Ama kullandığım dönemlerde, yani söz konusu şu kadar bir kullanmışım. O zamanlardaki e, etkisinden bahsedecek olursam güzeldi. Güzel parlatıyor, nemlendiriyor, temizliyor bence. Gül suyu çok güzel bir tonik alternatifi. Tonikten beklentiniz işte hani A H A, B H A tonik veya salisilik asit içeren tonikler gibi işte e, asitler içermeyen bir parfüm, ay parfüm ne pardon. Hani asitler içermeyen bir e, tonik isterseniz eğer gül suyu gayet güzel bir seçenek olabilir. Onun dışında diğer bir ürünüm, aa, tonik, toniklerden gidiyoruz sanırım. Elime attım, bu geldi. Urban Care'ın Expert Series Biotin ve kafein içeren saç spreyi. Bunu da aslında bitireli bayağı olmuştu. Sprey başlığını kullanıyordum. Çiçekleri sulamak için de kullanılabilir. Yani ben ya ben bitirdiğim ürünlerin ambalajlarını genelde başka amaçlarla kullanıyorum. Onu fark ettim şu anda. Neyse, konumuza dönersek dökülme karşıtı sprey tonikmiş bu. Yani güzel, duştan sonra ferahlatma etkisini hissediyordum. Güzel bir saç derisinde, saç derisinde yanma da sağlıyordum. Ferahlama etkisi sağlıyordu. Sonralarında bunun beyazlattığını söyleyenler olmuş. Ondan mı bilmiyorum. Sanki benim de şuralarımda bir iki tel sanki beyazlamış gibiydi. Ama bıraktım, şu an öyle bir şey yok. Bir daha da almam bundan. Yani bir ferahlatma etkisi için almam bunu. Saç çıkardığını söyleyenler var. Onu da gözlemlemedim.
Beslediğini de gözlemlemedim. Sadece ferahlattı benim saçımı. Ve bir iki tel beyazlattı diyemem. Aslında hani beyazlık gördüm ama bundan mı kaynaklı ya da benim gözüme mi öyle geldi? Çok sıcak. Sonra yine gelelim bitmeyen ama vadesi dolan bir ürün. Garnier İdeal Bronzluk Yağı. Son kullanma tarihine baktım ama bulamadım. Ama muhtemelen geçmiştir. Zaten bunları alındıktan sonra bir yıl süre içerisinde bitirmeniz gerekiyor. Yani biz bunu alalı iki üç yıl oldu. Ve ben bunu kampta kullandım. Bacaklarıma sürdüm. Kamp videomu da izlemediyseniz izleyebilirsiniz. E, kampta bacaklarıma kullandım. Ama o yağ hissinden çok rahatsız oldum. O yüzden de kullanabileceğim bir ürün olmadığını anladım. Benden başka evde kullanan da yok. O yüzden atıyorum çöpe. Almayacağım bir daha da. Zaten uzmanlar da bronzluğun iyi olmadığını savunuyorlar. Yani sonradan bronzlaşmanın, güneşte yanmanın cilt için zararlı etkilerinden bahsediyorlar. İşte cilt kanseri en kötüsü, tabii ki en kötüsünden başladı. İşte e, lekeler, lekelenmeler gibi yani birçok hastalığa sebep olabiliyormuş güneşin zararlı ışınları. Sonra kamp demişken şöyle bir maskeden bahsedeyim. Bunu her bitenler videomda görüyorsunuz artık. Ama bu videoda şöyle bir şey eklemek istiyorum. Biliyorsunuz ki biz üç gün iki gece olmak üzere bir kamp yaptık ailemle. O kampın son gecesinde, yani ikinci gecesinde nişanlım ve ben bu maskeden yaptık ve o kadar iyi geldi ki o doğa ortamında yüzümüz gerçekten kurumuş. Zaten sabah çadırda uyandığımda yüzüm yanmıştı, böyle yüzüm, cildim yani çok sıcaktı, aşırı sıcaktı. O yüzden gecesinde yani bu maskeyi yapmak çok rahatlattı. Ben içindeki kalan jeli de koluma, bacağıma falan sürdüm, böyle ellerime falan sürdüm. Çok iyi geldi. Böyleydi. Daha fazla bir şey söylemeyeceğim o maskeler hakkında. Sonra şunlardan bahsetmek istiyorum. Kokmuyor bu arada. Niye kokladım? Karton kokuyor yani. Bu Ebu Davut Ebu Davut markasının Rose and Rose Tütünü. Gül kokulu bir tütün. Bu da Layansa Natural Products Amber kokulu bir tütsü. Tütsü bitirmişim. Tütsüleri kullanmayı seviyorum. Tütsü, mum, buhurdanlık gibi e, kokulu ürünleri kullanmayı seviyorum. Motivasyonum kaybolduğunda beni çok güzel motive ediyor, rahatlatıyor, sakinleştiriyor. Kitap okurken mesela yanımda o mumun yavaş yavaş yanışını çok seviyorum. Gibi tütsü de çok güzel. Yaklaşık bir tanesi yaklaşık yarım saat kırk dakika kadar yanıyor. Bunu sırf bu videoda söylemek için zaman tuttum. Yarım saat kırk dakika arası bir tane çubuk yanıyor. Ve kokusu da yani bir odaya yeterli gelir bence. Ben zaten bir tütsüyü mesela yarısı kadar yandıysa diğer yarısını diğer odada yakıyorum. Eğer evin ım, havasının değişmesini istiyorsam. Mesela annem balık kızartıyor veya kokulu bir yemek yapıyor. O zaman da evde yakıyorum ki balıkta mesela istisnasız yakarım. Tütsü beş altı tane yakarım yani evin kokusunun değişmesi için. Sevmiyorum çünkü. Sonra gelelim kozmetiklere. Kozmetikleri anlatayım. Önce şu maskaradan başlamak istiyorum. Bu kadar lanet, bu kadar kötü bir maskara ben... Ay maskara diyorum, affedersiniz. Eyeliner. E, bu, bu kadar kötü, bu kadar lanet bir eyeliner görmedim. Beaulis'in Glide It eyeliner'ı. Yani akıyor bu. Su bu, su. İçindeki eyeliner değil. Su bunun içindeki. Bakın. Hala var içinde. Görüyorsunuz. Ama çöp. Sinirlendim. Fotoğrafını ekleyeceğim. Bu videoya başlamadan önce de bir eyeliner çekeyim dedim şununla. Şununla bir eyeliner çekeyim de öyle oturayım dedim ekran başına. Yani aktı buralardan. Fotoğrafını çektim. Ekleyeceğim videoya da. Her defasında aynı sorunla karşılaşıyorum. Hani dedim en azından evde e, yani dışarı çıkarken bu riski alamam. Ama evde video çekerken kullanırım da bitiririm bir şekilde dedim ama olmuyor. Çöp yani. Hiç güzel bir eyeliner değil. Ama Beaulis'in bu maskarası güzel. Curl It. Bu çok güzel uzatıyor. Maskara güzel bir maskara.
Uzatmasını ve ayırmasını seviyorum. Tekrar alınabilir. Güzel. Diğer bir maskaram L'oreal Paris'in Bambi Eye Oversize Eye gibi bir ismi var. Bambi. Bambi söyleyeyim size. Bu da güzel. Bunu da beğendim. Başlangıçta bunu ben hiç sevmemiştim. Bunu çok popüler olduğu dönemlerde almıştım. Ben yeni çıktığı zamanlarda. Ee, hiç beğenmemiştim. Çok ıslak bir yapısı vardı ve kirpiklerimi de yapıştırıyordu. Sonra dedim bunu mu övdünüz siz? Bu mu güzel falan. Daha sonra bir süre geçti. Ben tabii o süre içinde kullanmadım. Sonra e, kullandım. Elime aldım. Bir gün kullandım. Gayet güzelmiş. E, o ıslaklığı geçti. Bazı maskaralar böyledir. Başta ıslak ve yapış yapıştır. Daha sonrasında açtıktan bir süre sonra güzel olur. Güzel. Bu da e, hacim veriyordu, uzatıyordu, ayırıyordu. Güzel bir maskara. Diğer bir maskaram, bu sefer üç tane maskara atmışız çöpe. Demek ki o yüzden ben eyeliner yerine maskara dedim. Aklım oraya gitti. Neyse. Şu Maybelline New York'un Lash Sensation, Sensation, Sen, Sensational, Sensational. Evet. Lash Sensational. <laughs> Şu maskarası. Bunu da çok beğenerek kullandım. Bundan beş altı tane falan bitirdim. Güzel kıvırıyor, uzatıyor, ayırıyor. Güzel bir maskara. Bu kolonya. B Beauty markasının Bodrum Mandalinası kolonyası. Bu da güzel. Bunu ben staj yaptığım dönemde almıştım. iki yıl olmuştur tahminimce. E, staja gidip geliyordum Halkalı'ya. Sefaköy küçük, daha doğrusu Küçükçekmece Halkalı. Oradan Avcılar'a gelirken yolda, otobüste, metrobüste yani insanlar beni illallah ettirmişti en sonunda yani bir kolonya almıştım. Yaz stajımda o zamanlar, ay yaz mevsiminde kolonya işte bunu aldım. İnsanlardan sıkıldıkça böyle sıkıp kokluyordum falan. Gayet güzel kurtarıcı olmuştu benim için. Amacını karşılamıştı. Ondan sonra da sıkıldıkça evde böyle tütsü niyetine, hani koku niyetine şu şekilde sıktım. Ağır bir kokusu var bence. Sonra e, gelelim şu ürünlere. Daha önce de bahsetmiştim. Bir önceki bitenler videomda Claderm'in kahveli e, kil maskesi. Bu da çok güzel. Bence. Alınabilir ya. Yani fena değil.
Güzel temizleyen, gözenek açan ürünler, kil maskeleri. Daha önce bahsettiğim için daha fazla bahsetmeyeceğim. Şöyle bir diş fırçam ve diş macunum var. Diş fırçamın vadesi dolduğu için atıyorum. Artık değiştirmem gerekiyordu. Bu e, diş macunundan da daha önce bahsettim. Bunu e, bir bayramda kapıdaki bir arkadaştan satın almıştım. Güzel. Bu da düzenli kullanımda beyazlatma etkisi vardı. E, kozmetik mağazalarında satılıyor mu bilmiyorum. Hiç görmedim. Ama zaten ben de bir daha almam. Sonra e, şöyle birkaç tane kremimiz var. Birisi Dalandoli markasının avokado mu değil, argan yağlı el kremi. Bunu da kış ayında almıştım. Okula giderken ellerim çok çatlıyordu. Yolda hani rüzgarın etkisiyle ellerim çok fazla çatlayıp kuruyordu. Yani kuruyup çatlıyordu. O şekilde hani o yüzden ondan korunmak için aldım. Ellerimi sürekli derste, ders aralarında sürekli bu kremle nemlendiriyordum. Güzel el, yüz ve vücut kremiymiş. Bu da çok güzel. Kış aylarında kullanılabilir. Emilimi kolaydı. Beyazlık bırakmıyordu. Böyle jelimsi bir kıvamı vardı. Çok da güzel kokuyor. Gerçekten sonuna kadar bitmiş. Biraz dedim süreyim şimdi ama süremiyorum. Işığımı ayarlamam lazım. Burada ışık hiç güzel değil. Neyse. Diğer bir ürünle CeraVe'nin bu nemlendirici kremi. Ay. Ben bunu kesmişim gördüğünüz gibi. Ama iyi ki de kesmişim çünkü hatırlıyorum. Kestiğimde içerisinde en az beş altı kullanımlık bir krem miktarı vardı. Normalde mesela az önce de yaptım, belki görmüşsünüzdür. Şöyle açıyoruz ya, gelmiyor mesela. Yani şunu bu şekilde kıvırdığınızda ürün biraz daha geliyor. Ama bu o şekilde gelmiyordu. Mesela şöyle açayım. Yani bu kıvrılmıyor yani. Kıvrılsa bile çok gelmiyor, görüyorsunuz. Bunu kesmek zorundaydım yani. Ki kesmek zaten normalde de çok etkili bir yöntem. Eğer sonuna kadar kullanmak istiyorsanız, ki neden kullanmayalım? Yani bunu üreten fabrikadaki adam Bunu elli mililitre üretiyor. Bunu fabrikadaki makineler elli mililitre olarak ayarlanmış. kırk beş mililitre değil. Ben neden bunu kırk beş mililitre kullanayım? Değil mi? Yani o kadar para veriyorum. İnsanlar emek veriyor onu üretmek için. Testler, çalışmalar yapıyor. Ben neden onu kullanmayayım? Emeğe saygı biraz da. Ee, sonraki ürünüm ve sanırım sondan üçüncü. Nivea krem. Bu çok güzel ya. Bunun büyük boyunu da alacağım. Bu e, otuz mililitre bir kremmiş. Bunu yurt dışında e, önemli bir markanın muadili olarak gösteriyorlar. Şu an ismini unuttum. Güzel. Yani bu da e, nemlendirmesi falan, hani şu burun kenarlarını çok güzel nemlendiriyor. Özellikle kış aylarında. E, kurursa mesela burun kenarlarınız, mesela grip oldunuz, burnunuzu silmekten kurudu buralar, kızardı falan. O tam o noktada çok iyi geliyor bu krem. Dudak kenarları, şu alın, kaş ortası falan çok güzel kullanışlı. Ama şöyle bir şey var. Bu kremin üzerine C vitamini serum uyguladığımda kayıyor. Kremden mi kaynaklı bilmiyorum. Yani çok fazla böyle sabun gibi kayıyor nedense. Bu arada aynı e, sonuç, yani aynı şey bunda da var. Bu da mesela şu bıyık bölgesinde falan inanılmaz ter üretiyor. Bundan mı kaynaklı bilmiyorum. Tam anlamadım. Ama yani bunu e, kullandığımda, bu hem CeraVe'yi kullandığımda ben uf, ama yani e, bunu kullandığımda bıyık bölgelerim ve alnım, hani alnıma da sürersem terliyor. Çabuk terliyor. Aslında ter sandığım şey su da olabilir bu arada. Kremler su da üretiyor olabilir. Ee, sonra iki tane şöyle deneme boy e, ürünüm var. Beyazlatıcı C vitamini ampulü. Bu güzeldi, çok güzeldi. Ben bundan çok memnun kaldım. Beyazlatıcı etkisini pek anlamadım ama C vitamininin o parlaklığını çok güzel hissettim. Hatta büyük boyuna da bakabilirim ben bunun. Ve markasını söylemedim bu arada. Markası yazmıyor olabilir mi? Limonion nokta com'dan. Limonion. Şu maskelerin yanında e, hediye gelmişti bu. Ama markasını bilmiyorum. Bulabilirsem fotoğrafını eklerim. Diğer bir tester ürünüm de bu Bibimkos'tu. Bunu hatırlıyorum çünkü ben bunu <laughs> Yani nasıl desem bilmiyorum. Ben bunu yaptığımda Shrek'e benzedim. Suratım yemyeşil oldu. Bu bildiğiniz yeşil bir maske. Kil maskesi. Ama inanılmaz yeşil. Böyle fosfor bir yeşil. Yani şu kadar yeşil desem abartmış olmam. Gerçekten çok yeşil bir maskeydi. Ama güzel. E, temizleme etkisini anlamadım. Sadece maske yapmış oldum. Yani e, şöyle söyleyebilirim. Şu, şu maskenin temizleme etkisi bundan daha fazlaydı. Öyle söyleyebilirim. Ve bitenlerim bitti. Bu kadar. Artık yeni bitenler dolduracağım. O videoda dokuzuncu ayda yani Eylül'de gelir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.